Sanmar'dan daha önce Rastar 2800 modeli 4 adet römorkör satın alan Kanadalı Seaspan şirketi Vancouver limanındaki operasyonlarını genişletmek için yine Sanmar'ı seçti. Şirket Sanmar'ın filosunda hizmet veren Boğaçay 8'i satın aldı. Seaspan Raptor ismi verilen römorkör Kasım sonunda Vancouver'da çalışmaya başlayacak. 2021 yılının ilk çeyreğinde ikinci römorkör de Kanada'ya yolcu edilecek. Ünlü tasarımcı Robert Allen tarafından Sanmar tersaneleri için özel olarak tasarlanan ve Sanmar tarafından Boğaçay sınıfı olarak adlandırılan Ramparts 2400 SX modeli römorkörler 24,4 metre uzunluğunda ve 75 ton bariyer çekme gücünde. Boğaçay sınıfı römorkörler ayrıca yangınla birinci sınıf mücadele kabiliyetine sahip. Römorkörlerin her biri 70 ton bariyer çekme gücünde.